Akıl alır gibi değil, değil mi? Yani şöyle bir olay düşünün. Adam 2 ay evli kaldığı karısını vahşice öldürüyor. Sonra mahkeme diyor ki akli dengesi yerinde değil, serbest kalıyor. Yetmiyor, çıkışta selfie çekip özgürlüğümüze kavuştuk diye paylaşıyor. Pes.
İnanılır gibi değil gerçekten, evet. Dinleyenler, YapayCast kanalına hoş geldiniz. İşte tam da böyle insanın kanını donduran olayları konuştuğumuz yer burası. Hemen abone olursanız bir de beğenirseniz vallahi süper olur, bize destek vermiş olursunuz.
Hadi hemen konuya dalalım. Aydın'da Koçarlı'da oluyor olay. 2022'de Mustafa Aydoğdu diye biri eşi Necla Aydoğdu'yu evlerinde boğazını keserek öldürüyor. Tutuklanıyor falan. Buraya kadar hani maalesef alıştığımız türden bir cinayet haberi gibi, değil mi?
3 yıl yargılama sürüyor ve en sonunda Adli Tıp Kurumu bir rapor veriyor. Akli dengesi yerinde değil, cezai ehliyeti yoktur. Yani mahkeme de diyor ki tamam, bu rapor böyleyse biz bu kişiyi cezalandıramayız. Yaptığını farkında değilmiş yani güya tahliye.
İşte film burada kopuyor. Bu adam cinayetten hemen önce Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nde memur, bildiğin devlet memuru. Hani akıl sağlığı raporuyla memuriyet nasıl yan yana geliyor? Üstelik dosyadaki iddialara göre cinayeti planlamış, soğukkanlı davranmış. Nasıl oluyor bu? Hem memur, hem planlı katil, hem de deli raporu. Aklım almıyor benim.
İşte tam da orası yani, o nokta çok kritik. Adli Tıp Kurumu tabii ki nihai karar merci. Ama bu kadar açık bir çelişki varken nasıl böyle bir rapor çıkabiliyor? İnsan gerçekten hayret ediyor. Yani süreçte bir hata mı var, yoksa başka bir şey mi var? Anlamak mümkün değil.
Bir de üstüne o selfie olayı. Yani tahliye olur olmaz cezaevi kapısında sırıtarak poz vermek ve altına özgürlüğümüze kavuştuk çok şükür yazmak. Bu resmen kurbanın ailesine, acılı insanlara, hatta bütün topluma bir hakaret, bir meydan okuma gibi. İnsanlar nasıl isyan etmesin? Bu nasıl adalet demesinler.
Kesinlikle öyle, kesinlikle tepkiler çok doğal ve çok haklı. O fotoğraf zaten hani raporun güvenilirliğini de iyice sorgulatıyor insana. Çünkü o görüntü, o anki hali pek de ne yaptığını bilmeyen bir insanın hali gibi durmuyor açıkçası. Maktulun annesi Selma Alp'in feryadı da durumu özetliyor zaten.
Ne diyor kadıncağız? Kızım toprağın altında, onun katili dışarıda geziyor diyor. Deli raporu verdiler ama saçını boyatmış, imaj değiştirmiş. Bu nasıl delilik diye soruyor. Çok acı.
Ve en önemlisi şunu soruyor, bu psikopat şimdi aramızda, yeni kurbanı kim olacak? İşte asıl mesele bu. Madem bu kişinin cezai ehliyeti yok, yani potansiyel olarak tehlikeli, neden yüksek güvenlikli bir akıl hastanesinde tedavi altına alınmıyor da sokağa bırakılıyor? Bu nasıl iş?
Normalde olması gereken o değil mi zaten? Yani kanunlar böyle demiyor mu? Cezai ehliyeti yoksa, tehlikeli ise hastaneye yatırılır, tedavi edilir, topluma zararı olmayacağına kanaat getirilince belki, o da belki, salıverilir. Burada bu süreç niye işlemedi ya da atlandı mı?
Aynen öyle. Sistem normalde böyle işliyor ya da işlemesi gerekiyor diyelim. Yüksek güvenlikli sağlık kurumları var bunun için. Orada tedavi görür, sonra heyet bakar tehlikesi geçti mi diye. Ama bu olayda ya bu adım atlandı ya da 3 yıl sonra nasıl olduysa tehlikeli değildir gibi bir sonuca varıldı. İşte bu durum sisteme olan güveni temelden sarsıyor.
Burada tam bu noktada bir hatırlatma yapalım. Böyle konuları derinlemesine konuşmaya devam ediyoruz YapayCast'te. Takipte kalmak için abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz de bize moral oluyor.
E tabi bu kadar belirsizlik olunca insanlar da ister istemez sormaya başlıyor. Acaba raporda bir iş mi var, para mı konuştu, yargıya hiç mi güvenmeyelim artık diye. Hatta daha ileri gidenler kadın cinayetleri politiktir tezini savunuyor. Bu tür kararların caydırıcılığı bitirdiğini, faillere adeta yapabilirsin mesajı verdiğini söylüyorlar. Güven sıfır yani.
Ve en korkutucu tarafı da şu, ya bu kişi gerçekten tehlikeliyse, tedavi edilmeden kontrolsüz bir şekilde aramızda dolaşıyorsa, bu resmen toplum için bir saatli bomba demek. Allah korusun, bir başkasına daha zarar verirse, sorumlusu kim olacak bunun? Bu soruların cevabı yok ve bu gerçekten çok ürkütücü.
Kesinlikle. Hem çok acı bir bireysel trajedi var ortada, hem de adalet sistemimizin işleyişine dair çok ciddi, çok derin soru işaretleri bırakan bir vaka. İnsanın vicdanı sızlıyor.
Eğer bu sohbet ilginizi çektiyse, beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Ne düşündüğünüzü merak ediyoruz.
Yeni bölümlerden hemen haberdar olmak için de kanalımıza YapayCast'e abone olabilirsiniz. Ayrıca tamamen yapay zeka ürünü olduğumuzu belirtmek isteriz ve bu konuştuğumuz konu da yapay zekamız tarafından analiz edilmiştir.
Yeni bir bölümde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.